Woman TV'den herkese merhabalar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yine şahane bir menüyle karşınızdayım. Bugün iftar menümüzde beyran çorbası, yaprak sarma ve katmer olacak. Dilerseniz hızlı bir şekilde menümüzü yapmaya geçelim. Evet, öncelikle beyran çorbamızın malzemelerini saymakla başlıyoruz. Dana eti kullanacağız. Yarım çay bardağı pirincimiz var. 1 yemek kaşığı biber salçamız var. Tereyağı, sarımsak ve pul biberle beyran çorbasını tamamlayacağız. Bu çorba iki aşamalı. Öncelikle et suyu yapmamız gerekiyor. Etimizi iyice haşlamamız gerekiyor. Bu aşama tamamlanırken biz de sarmamızın iç harcını hazırlayacağız. Evet, etimiz güzelce haşlanırken biz de sarmamızın iç harcına dönelim. Neler kullanacağız? Dilerseniz malzemelerimize bakalım. 1 adet sarımsağım var. 1 adet kuru soğanım var. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Gördüğünüz gibi salamura yaprak var. 1 su bardağı pirinç kullanacağız ve dana kıymamız var. Yaprak sarmamızı mükemmel hale getirebilmek için bunlara ihtiyacımız var. Şimdi dilerseniz soğanımızı doğramakla başlayalım. Geniş bir kap alıyorum yanıma. Şöyle küçük parçalara ayıracağız. Evet, doğradığımız soğanları kabımızın içerisine aktarıyoruz. Aynı şekilde bir diş sarımsağımızı da ince ince doğruyoruz.
Soğan ve sarımsağı aktardıktan sonra dana kıymamızı içerisine ekliyoruz. Aynı şekilde pirincimizi de bir su bardağı pirinci üzerine bırakıyoruz. Salça, biber salçası, domates salçası, bunları da ekledikten sonra son olarak ayçiçek yağı, tuz ve karabiber ekledikten sonra iç harcını karıştırmaya başlayacağız. Evet, yarım çay bardağı ayçiçek yağı bizim için yeterli olur. Evet, kaşıkla bir yere kadar karıştırabiliyoruz. Ben en iyisi elimle güzelce yoğurayım. Bütün malzemeler, bütün lezzetler birbirine karışsın. Evet, iç harcımız artık tamamlanmak üzere. Sadece içerisine yarım su bardağı ılık su ilave edip biraz daha yoğuracağım ve artık sarmaya geçeceğiz. Evet, şu anda sarmamızın iç harcı mükemmel durumda. Artık sarılmaya hazır. Hemen şunları kaldıralım. Şöyle boş bir tabak. Harcımızı da buraya alalım. Evet, bir adet yaprağımızı sapını kopardıktan sonra Şöyle çeyrek yemek kaşığı iç harcı yeterli olur. Önce kenarlardan, daha sonra ön taraftan sarmaya başlıyoruz. Mümkün olduğunca aynı boyutta yaprakları sarmaya çalışalım. Evet, sarma işlemimiz devam ediyor. Normalde milimetrik sarıyorum ama maalesef ki yaprakların biri büyük biri küçük. O yüzden boyutlar da değişiyor tabii ki. Elimden geldiğince aynı boyutta seçmeye çalışıyorum. Evet, sarmayı ilk defa yapacak arkadaşlarımız için tekrardan detaylı göstereceğim. Şöyle bir adet yaprağı aldık. Tam şu kısma çeyrek yemek kaşığı kadar iç harcını ilave ediyoruz. Biraz yayıyoruz.
Kendimize doğru çekerek, yani şu parmaklarımızı kendimize doğru çekerek hafif sıkıştırarak ileri doğru kapatıyoruz. Aslında bu kadar basit. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sarma ortaya çıktı. Birkaç tane daha yaptıktan sonra artık pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, son yaprağımızı koyduk ve güzel bir şekilde bunu sarıp kapatacağız. Sağdan ve soldan ileri doğru sıkıştırarak ufak hamlelerle yaprağımızı sarıyoruz. Evet, bu mükemmel sarmayı yapmak bu kadar kolay. Şimdi hemen tenceremizi yanımıza alalım. Taban kısmına birkaç yaprak sereceğim ve üzerine sarmalarımızı ilave edeceğiz. Tabana birkaç yaprak serdikten sonra şöyle güzel bir şekilde sarmalarımızı dizmeye başlıyoruz. Evet, son sarmalarımızı da ilave ediyoruz. Tabii kaynama esnasında taşmaması için, pirincimizin dışarı çıkmaması için bir baskı uygulamamız gerekiyor. Tenceremizin içerisine girecek boyutta bir tabağa ihtiyacımız var. Bunu içerisine oturtuyorum ağırlık olması adına. Şimdi suyunu ekleyip kaynamaya bırakacağız.
Evet, suyumuzu aktardıktan sonra kapağını kapatıyorum ve sarmamızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, tekrardan beyrana dönüyoruz. Etimiz hazır. Et suyumuz da güzel bir şekilde oluştu. Eti çıkarıp içerisine pirinci ilave edeceğim. Evet, etimizi aldık. İçerisine pirinci ilave ediyoruz. Evet, et suyunun içerisinde pirinç güzelce haşlanırken biz de etimizi doğrayalım. Evet, çok güzel bir şekilde haşlandığı için et kolaylıkla kesiliyor gördüğünüz gibi. Etimizi doğradıktan sonra burada 4 diş sarımsağım var. Bunu da güzelce ince ince kıyıyoruz. Sonra ikisini tekrardan tenceremizin içerisine aktaracağız. Evet, bütün malzemelerimizi içerisine aktardık. Şimdi şöyle güzelce karıştıralım. Evet, beyran çorbamızın sadece sosu kaldı. Biz bunu şimdi kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Altını kısalım. Diğer yandan bir yemek kaşığı tereyağını tavamızın içerisine aktardık. Tereyağımız erirken bir yemek kaşığı biber salçası, pul biber ve tuz karabiberle güzel bir sos yapacağız ve çorbamızın üzerine aktaracağız. Son olarak tuz ve karabiber de ilave edip sosumuzu hazır hale getiriyoruz.
Evet, beyranımızın sosu da şu anda hazır. Altını kapatıyorum. Pirincimiz piştikten sonra, çorbamız hazır olduktan sonra sosunu üzerine ilave edeceğiz. Bütün işlemlerimiz tamamlandı şu anda. Sarmamız da kısık ateşte pişmeyi bekliyor. Biz de yavaştan katmeri yapmaya geçelim. Evet, öncelikle katmer için gerekli olan malzemelerimizi saymakla başlayalım. Burada baklavalık yufkamız var. Yarım su bardağı şeker kullanacağız. Kaymak kullanacağız içerisinde. Tereyağı, antep fıstığı bizim için yeterli olur. Öncelikle kullanacağımız yufkayı birkaç yaprak alacağız ve tezgahımıza sereceğiz. Evet, yufkamızı açtıktan sonra içerisine kaymak seriyoruz. Evet, bu işlemden sonra toz şekerimizi mümkün olduğunca her tarafa aktarıyoruz. Son olarak ister toz fıstık ister tüm Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Şöyle Antep fıstığını mümkün olduğunca orta kısımlara bıraktıktan sonra şöyle kapatma işlemine geçeceğiz. Öncelikle kenarlardan, daha sonra tam ortaya gelecek şekilde evet, katmerimizi güzelce kapattıktan sonra şöyle tavamızın altını açıyoruz. Bir tatlı kaşığı tereyağı bizim için yeterli olur. Güzelce eritip katmerimizi burada pişireceğiz.
Evet, altını kapattık. Gördüğünüz gibi üzeri nar gibi kızardı. Katmerin yapımı bu kadar kolay. Siz dilerseniz daha fazla evde aynı şekilde yapabilirsiniz. Bütün yemeklerimiz hazır. Sadece pişmesini bekliyoruz. Birazdan tabaklamada beraber olacağız. Evet, tekrardan birlikteyiz. Gördüğünüz gibi yemeklerimizi tamamladık. Bugün iftar menüsünde beyran çorbası, yaprak sarma ve katmer vardı. Umarım bu tarifleri sizler de çok beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı Woman TV Instagram sayfasına bekliyorum. Aynı zamanda Ali Can Sabunsoy Instagram sayfasına da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalın delikanlısından bugünlük bu kadar. Bir sonraki iftar menüsünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.